Celaleddin Rumi alim, müderris bir zat. Çok vakarlı, katırına biner, üzerinde halı kavuğuyla, elinde bastonuyla ve talebeler de yanında gitmek suretiyle istikbal eder. Medreseden evine kadar, evden de medreseye kadar böyle her zaman devam edermiş. Bu mübarek şeriat üzere çok sever ve şeriat üzere muamele yapılmasını tavsiye edermiş. Bir gün bir derviş görüyor. Dervişe biraz işte böyle olmaz gibi sözlerle incitiyor. O derviş de Allah'a yalvarıyor. Ya Rabbi, böyle bir alimin, böyle bilgili bir insanın, Alaaddin Keykubat gibi seven ve insanlara ders veren bir insanı ne olur ya Rabbi, şeriat içerisinde de tarikat sana gelen yolda da vuslat bulsa olmaz mı ya Rabbi diyor. Dua ediyor. Bu anda kırklar toplanıyorlar. Rum diyarında Celaleddin Rumi'yi irşada kim gidecek? Hepsi bir de boyunlarını büküyorlar. Biz gidelim. Kutbul Aktab diyor ki, onu irşada eden boynunu verse gerek. Bir kelle, bir baş gerek. Şems-i Tebrizi, İran'ın Tebriz'den olan o Şems derhal boynunu büküyor. O irşad olsun da ben boynumu vereyim diyor. Ben kellemi vereyim. Öyleyse haydi bakalım. Geliyor Mekke'den Medine'ye, Medine'den Şam'a, Şam'dan Konya'ya. Celaleddin Rumi de yine istikbal ile katırın üzerinde yanında talebeleriyle medreseden eve kadar istikballe giderken bu derviş tabii üzerinde bir cübbesi var, başında bir permuşu var, elinde de bir asası. Hemen şeyin yularından tutuyor. Katırın yularından. Ahi, kardeş, ülema, benim bir sorum var, bu soruma bir cevap ver. Çekil diyor, çekil, bırak. Yolda cevap olmaz. Medresede, evde olur. Çekil. Ne olur efendim, unuturum. Benim soruma bir cevap ver. Yine çekil diyor. Üçüncüye talebeler hemen yakasına yapışıyor. Bu Şems'i atmak istiyorlar.
Binmiş olduğu hayvan bir tarafta başıyla, bir tarafta kuyruğuyla, ayağı ile pevrane dönüyor Şems'in etrafında. Pevrane dönüyor ve gelene kuyruk vuruyor, başını vuruyor, kulağını vuruyor derken o anda Celaleddin Rumi ayıkıyor. Aman ya Rabbi, bu hayvan bana değil, bu misafire, bu dervişe hürmet ediyor. Hemen katırdan iniyor, dervişlerine, talebeler diyor ki çekilin bakayım bir. Sor bakalım nedir? Ey müderris, içinden çıkamadığım soru. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem elini kaldırıyor. Ya Rabbi nefsimin şerrinden sana sığınırım diyor. Şeytanın şerrinden sana sığınırım diyor. Ama Bayezid-i Bestami ise var mı benim gibi şanı yüce diyor. O da Peygamber Efendimizin ümmeti. Bu nasıl oluyor da bu sözü söylüyor deyince Celaleddin Rumi şu şekilde cevap veriyor. Ey yolcu, misafir, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ledün ilmi verdi. Esma ilmi verdi. Kendisi ümmidir. Bizleri ikaz için nefsin ne kadar kötü olduğunu bildirmek için gözümü açıp yumana kadar nefsime bildirme diyor. Nefsime bırakma ya Rabbi. Şeytana da bırakma diyor. Onun da hile ve destesinden sığınıyor bizleri teşvik için. Çünkü sana hakkıyla ibadet edemiyorum ya mabut dedi. İşte onun sırrı da Cenab-ı Zülcelal Hazretleri esma ilmini verdiği için Allahu Teala Hazretlerinin Rezzak ismini, Kayyum ismini, Hu ismini, Hay ismini, 99 esmasının ismini, tecellilerini gösterdikçe hakkıyla sana ibadet edemiyorum ya mabut dedi. Sana hakkıyla kulluk yapamıyorum. İşareti deyince o zaman anlıyor ki şifre. Bayezid-i Bestami ise diyor, Hazreti Allah'a aşık, Muhammed-i Mustafa'ya da aşık. Aşk şarabından bir kadeh aldı, sarhoş oldu da nara attı diyor. Nara attı. O anda hemen Allah diyor, yere yıkılıyor, bayılıyor Şems. Celaleddin Rumi onu kaldırıyor, su döküyor, evine getiriyor. Evine getirdikten sonra o da şöyle bir cevap veriyor. Ya Celaleddin Rumi diyor.
Siz kitaplara dersiniz, evet ben de inanıyorum. Cebrail Aleyhisselam Hıra Dağı'na geldiği zaman ya Muhammed oku dedi ve sıktı. Cebrail'i görünce bayıldı. Öyle olmadım diyor, oldu diyor. Eğer Cebrail ona öğretmen olsaydı, Cebrail Aleyhisselam İkra'yı okurdu. Allah'ın Kur'an'ını okurdu. Ya Muhammed oku demesi, işte esma ilmini, ledün ilmini verdiği için besmele çekti ve İkra suresini okudu. Ledün ilmi sultanıdır. İkinciye gelince bayılmasına, ya Celaleddin, eğer Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Muhammed-i Mustafa'nın Nur-u Muhammediye'yi Cebrail'e gösterseydi, kıyameti haşra kadar bayılır, hiç kalkmaz. Onun için Nur-u Muhammediye pek görmek zordur. Bu anda da Allah diyor, derhal Celaleddin Rumi de yere bayılıyor, kalkıyor. Ne yapacaksın? Şimdi zahiri ilmi öğrendin. Nasıl Cenab-ı Zülcelal Hazretleri baş verdiyse, göz verdiyse gön gözü, basiret gözü var, kalp. Nasıl lisan verdiyse Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ben kulumu söyleyen lisanı olurum diyor. Demek ki bir de batini lisan var. Allah'ın Semi ismi var. Benim öyle kullarım var ki onlar işitir. Çünkü onu işitmesinde ben vesile olurum. Onun söyleyen lisanı olurum. Yürüyen ayağı olurum. Gören gözü olurum. Duyan kalbi olurum. Diye hadis-i şerifi hatırlatıyor. Ayağımız var, zahiri, bir de manevi ayak var, tayyi mekan yapması. Zahiri elimiz var, manevi elde var. Sevdiklerini uyarmak, seher vaktinde kaldırmak. Anlatıyor. Manevi haller anlatınca, aman diyor, ben şimdi bu zahiri ilmi tamamladım, bıraktım. Bir de manevi ilme tabi olacağım. Sen benim üstadım, ben de senin mürebbi talebenim diyor. Tam 3 ay kadar 99 Esma-il Hüsna'yı ve onun sırlarıyla konuşuyor. Daha hala mübarek ilim üzerinde sevgisi olduğu için şu kitapta senin söylediğin var, şu kitapta var derken kitapları alıyor, hepsi de havuza atıyor. Muhammed Attar Hazretleri'nin Tezkiretül Evliya ismi babasından miras kalan, bizatihi devamlı okurmuş babası, ulema buna vermiş. Onu atma, o babamın kitabıydı. Hediye kaldı Muhammed Attar'dan.
Dediyse üzülüyor. Mübarek elini suya sokuyor, çıkarıyor ki Tezkiretül Evliya kitabını al diyor. Suya batmamış ve o kadar kitabın içerisinde nasıl seçtiğini anlayamıyor. Hemen derhal anlıyor ki manevi göz suyun içerisindeki kitapları ayırt eden, manevi el battığı halde elbisesi dahi batmayan ve o kitabı alan. Buna güzelce tabi oluyor. Ne yazık ki elbette tarikatın karşısında olanlar var. Şeriatın karşısında olanlar var. Bunlar bilmedikleri için, bilmedikleri şeye insan düşman olur. Hasut olanlar da var. Fesat olanlar da var. Her devirde kıyamete kadar da bu devam edecek. Dedikodu yapıyorlar ve Şems Hazretleri dövüyorlar. Ve memleketini terk ediyor. Celaleddin Rumi öyle bir sekir haline geliyor ki yemiyor, içmiyor, devamlıca bağlarda, dağlarda geziyor. Birisi ya Celaleddin ben Şems'i gördüm deyince hemen üzerindeki cübbeyi ona veriyor. Seni aldattım. Sevgili dostumdan bahsettin. Beni aldatmadın, onun ismini yad ettin diyor. O bana bir gıdadır. Ayım Şems, günüm Şems, hayatım Şems. Sen olmasaydın ne Allah'ı bulabilir, ne de Muhammed'i bilebilirdim Şems diyor. Bu maneviyatından için söylüyor. Ağlıyor Şems, Şems. Oğlu Sultan Veled tahammül edemiyor. Babacığım öyle hüzünleniyorsun, yemiyorsun, içmiyorsun, eve kapanıyorsun, dışarıya gidiyorsun, ne olur? Şu medreseye gel, şunları yap. Yok evladım, Şems, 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 Şems. O anda baba ben biraz para tedarik ettim. At alacağım, yanıma da bir arkadaş alacağım. Şems'i nerede ararsan bulup getireceğim. Bana dua et. Keşif keramet sahibi olan o Celaleddin Rumi diyor ki evladım, şimdi Şems Şam'da. Gideceksin Şam'a. Emevi Camisi'nin karşısında bir han var. O handa Şems Hazretleri de orada yatıyor. Zamanın kutbu size hut'a yapmak için, size hile yapmak için başına frenk şapkası giyecek. Boğazına istavruz takacak. Döşüne zinnar kuşaracak. Şems'ine beraber dama oynayacak. Aman bu gavurla beraber oyun oynuyor deyin, ürkme yavrum. O zamanın kutbu Peygamber Efendimizin torunu.
Zamanın kutbu cihanıdır yavrum diyor. Git onu getir. Kalp gözüyle taşamı gören, şeyhinin orada olduğunu bilen ve zamanı kutbunun yapacağını anlayan, basirete açık bir zat, yine üstada ihtiyaç var. Çünkü Peygamber Efendimiz de fani oluyor. Fenafir Resul, fenafir Şeyh, fenafir Resul, Allahu Teala Hazretlerinde fani olmak gerekiyor. Onun için de bir üstad lazım. O üstadı da bizatihi cemalinden, kemalinden, edebinden istifade edecek. Görüşecek, halini anlatacak, rüyasını anlatacak. Tekamül için nasıl ilkokul okuyorsunuz, ortaokul, lise, üniversite, ondan sonra öğretim üyesi oluyor, doçent oluyor, profesör oluyor, oradan oluyor, profesör oluyor. 7 makam üzere. Bu makamı aşabilmek için öyle bir üstad gerekiyor. Çocuk ata biniyor, Sultan Veled yanında arkadaşıyla, hakikaten diyor babamın söylediği gibi Emeviye Camisi'nin orada hana gittik. Baktım ki diyor Şems, pernuşuyla beraber bir zünnar kuşanmış, efendim istavruzunu takmış, başına frenk şapkasını, poter şapkasını giymiş o zat. Hemen varır varmaz selam verdim, o zatın eline yapıştım. Bülbül bile hayran, bülbül bile hayran, gül de bülbüle. Ondan sonra beytini söylüyor. Babam böyle ağlıyor. Ayım şems, günüm şems, hayatım şems, ruhum şems. Sen olmasaydın böyle olmazdı şems deyince zamanı kutlu, biz ne kadar hutba yapsak da ya şems, şu başa söz verdin, şu başını versen gerek diyor. O da peki efendim diyor. Müsaadeyi alıyor, gelirken yolda kitabında yazar Mesnevisinde. Daha Şam'dan çıkarken, Şems geliyor, Şems. Yollara su dökün, çiçekler açtı, kokusu geliyor. Şems geliyor, Şems diyor. Ve o Şems de geliyor, bunu manevi Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinde fani ediyor ve bir mürşidi kamil oluyor. O mübarede hem kesiyorlar hem de kuyuya atıyorlar. Rahmetullah aleyh, şefaatleri üzerimizden eksik olmasın. İşte bu Mevlana Celaleddin Rumi'yi resmi olaraktan bir tören yapıyorlar. O mübarek şöyle yazıyor, şöyle söylüyor. Gel, gel, gel. Sünnettir üç defa demesi. Gel. Yine de gel. Putperest de olsan, mecusi de olsan, bin sefer dahi tövbe şesini kırsan, bin sefer günah işlesen diyor. Tövbe etsen, tövbeni bozsan yine günah işlesen bin defa yine de gel. Çünkü bu dergah ümitsizler dergahı değildir diyor. Nereye çağırıyor?
Allahu Teala Hazretlerine ibadete çağırıyor. Muhammed Mustafa'nın sünnetlerini ihya etmeye çağırıyor. Allah'a kul ol, Muhammed'e ümmet ol, onların emirlerini tut, sen de Allah'ı zikret, sen de bu yolda Allah'a vuslat. Gafillerden olma manasına getiriyor.